Dostlar merhaba. Dersime hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, yeni nesil A Y T Edebiyat konu anlatımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. otuz dokuzuncu dersimize geldik. Hikaye ünitesindeyiz. Bu dersimizde geçiş dönemi Türk Edebiyatı'nda hikaye konusunu, yani Dede Korkut hikayelerini ele alacağız. Daha önce bu konuyu size yüzeysel bir şekilde anlatmıştım şiir ünitesinde ama burada biraz daha detaylı ele alacağız. Zira soru potansiyeli taşımakta, ciddi anlamda soru potansiyeli taşıyor. Hatta yarışmada bile çıktı değil mi o kim beş yüz milyar milyon milyar milyon sen sen bu parayı sen ne yaptın? <laughs> Nereden geldiyse aklıma. Neyse. Yarışmada bile çıktı. Sınavda çıkma ihtimali de oldukça yüksek dostlarım. Dolayısıyla bu konuyu detaylı bir şekilde ele alalım istiyorum. Ücretsiz P D F yine açıklamalar kısmında yer alacak dostlar. Oradan dilediğiniz şekilde indirip kullanabilirsiniz. Haydi bakalım. Önce mini bir sözlük vereyim size. Entonasyon ne demek? Cümlede heceler, kelimeler ve daha büyük anlamlı gruplar üzerindeki seslerin alçalıp yükselmesi. Hani ben ders anlatırken yaptığım şey, diğer kıymetli öğretmenlerin yaptığı şey esasında. Epifonem ne demektir? Bir sözlü ya da yazılı eserlerde anlatılan hikmetin bir sözle son bulması, yani kıssadan hisse vermek. Epigraf ne demektir? Bir yapının özelliklerini belirten ve genellikle bir plaka üzerine binanın ön yüzüne iliştirilen yazıya ya da bir kitabın bir kitabı meydana getiren bölümlerin başına konan, o kitapta veya bölümdeki yazıları özetler mahiyette sözler, şiir parçaları, atasözleri veya vecizeler. Epigrafi ne demektir? Yazıtları, eski yazıtları inceleyen bilim dalı. Evet, şimdi gelelim <clears throat> affedersiniz. İlk İslami ürünler, geçiş dönemi eserleri. Bunları size anlatmıştım daha önce, hatırlayacaksınız. İslam'la yoğrulmuş Türk Edebiyatı eserlerini biz on birinci asırdan itibaren rastlamaya başlıyoruz. İlk İslami Türk Edebiyatı eserleri de haliyle Karahanlılar dönemine aittir. Bu eserler Hakaniye lehçesiyle yazılmıştır. Bu eserlerin ortak özelliği Türkleri İslam kültürü ve İslam toplumlarıyla kaynaştırmaktır. Evet, bunları söylediğimiz zaman bizim aklımıza gelen tabii ki Doğu Türkçesiyle, yani Hakaniye lehçesiyle ortaya konan Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügati Türk, Atabetül Hakaik, Divan-ı Hikmet. E peki Batı Türkleri yani Oğuzlar hiç ilk İslami eser vermedi mi? Elbette verdi. Verdi ama on beşinci yüzyılda yazıya geçirildi. O da nedir? Dede Korkut Hikayeleri. Bu bakımdan ilk İslami eserler dendiği zaman bize Doğu Türkleri aklımıza gelmesi lazım. Batı Türklerinde de var. İşte Dede Korkut Hikayeleri İslamiyet'e geçişin bir ürünüdür. Fakat Batı Türkçesi açısından, Oğuz Türkleri açısından unutmayalım dostlar. Peki Dede Korkut Hikayeleri nedir? Asıl adı Kitab-ı Dede Korkut Ala Lisanı Taife-i Oğuzhan. Oğuzhanların hikayeleri manasına gelen bir ismi vardır.
Oğuz Türklerinin diğer Türk boylarıyla ya da Rum, Abaza, Gürcülerle yaptıkları savaşlara ait destansı hikayelerdir dostlar. Yani destan geleneğinden halk hikayeciliğine geçişin ilk örneğidir. Ha, buraya çok dikkat. Şimdi Dede Korkut hikayeleri kıymetli dostlarım, destan geleneğinden halk hikayeciliğine geçişin bir ürünü. Aynı zamanda İslamiyet öncesinden İslami döneme geçişin de ilk ürünüdür. Batı Türkleri açısından unutmayalım dostlar. Hikayelere baktığımızda hem İslam öncesi ögelere hem de İslam dinine ait unsurları fazlasıyla bir arada iç içe geçmiş şekilde görüyoruz. Dede Korkut hikayelerinin biri Almanya'da Dresden Kütüphanesi'nde, diğeri Vatikan'da olmak üzere iki yazma nüshası var. Fakat yapılan son çalışmalarla birlikte bir de Gümbet nüshasına ulaşılmış durumda. Bu nüsha ile birlikte Dede Korkut hikayelerinin sayısı da artı bir artmış durumdadır. Birazdan bahsedeceğiz zaten. Dede Korkut'un kişiliği üzerine çok da yeterli bir bilgimiz yok. Korkut Ata adıyla da tanınan Dede Korkut söylentilere göre Oğuzların Bayat boyundan Kara Hoca'nın oğludur dostlarım. Hikmetli bir kişidir. Hikayelerde sürekli bize ders verir, kıssadan hisse verir. Hatta ulu bir kişi olduğuna inanılır. Birçok Türk kültüründe işte Gürcistan'da, Kırgızistan'da vesaire hala da Dede Korkut'un ulvi bir kişilik olduğuna inanılmaktadır dostlar. Dede Korkut hikayelerin yazarı değil anlatıcısıdır. Çok dikkat. Bu bakımdan da Dede Korkut bizim kültürümüzde ilk meddahtır desek yeridir. Hikayelerin yazarı belli değildir. on beşinci yüzyılda Akkoyunlar Devleti zamanında yazıya geçirilmiş. Yazıya geçiren bir zahmet adını yazmamış. Dolayısıyla bu hikayeler senin anonim. <laughs> Anonimdir. Bugün formumdayım ben ya. Farkında mısınız? Ya iğrenç espriler üst üste geliyor. <laughs> Neyse devam edelim. Hikayeler anonimdir dostlarım. Unutmayalım. Dede Korkut hikayeleri on iki, bak yanına soru işareti koyduk, on üç hikaye, yani o bulunan Gümbet nüshasıyla birlikte on üç hikayeden oluşuyor. Bir tane de ön söz var. Ön söze baktığımızda ön sözde Dede Korkut hakkında bilgiler verildiğini görüyoruz. Eserdeki on iki hikaye ile ilgili araştırmacılar diyor ki ya bu hikayeler bir destanın parçaları olabilir. Bu bakımdan da tek bir destandır diyen araştırmacıların sayısı da az değildir dostlar. Hikayedeki konulara baktığımızda bu konuları üçe bölüyoruz. sekiz tane hikaye Oğuz Türklerinin Müslüman olmayan dış güçlerle yaptığı mücadeleleri anlatıyor. Olağanüstü özellikler taşıyan iki tane hikayemiz var dostlar. Bir de Oğuzların kendi aralarında yani diğer Türk boylarıyla yaptığı mücadeleleri anlatan iki tane hikayemiz mevcuttur.
Hikayelerde olaylar, nesir, kahramanların duygu ve düşünceleri yani diyalogları nazım biçimde verilmiş. Dolayısıyla Dede Korkut hikayeleri nazım nesir karışıktır, unutmayalım. Arı bir dil var, yani sade bir dil kullanılmış, olağanüstü olaylara da yer veriliyor çünkü destan özelliği de gösteriyordu. Türkçenin canlı ve doğal anlatım güzelliğini gösteren hikayelerde ses tekrarlarına yani aliterasyonlara ve asonanslara sıklıkla başvurulmuş. Dede Korkut Oğuz Türklerini, onların inanışlarını, yaşayışlarını, gelenek ve göreneklerini, yiğitliklerini, sağlam karakterini, ahlakını, ruh enginliğini saf, arı, duru bir Türkçe ile dile getirir. Dede Korkut'un kahramanları iyiliği ve doğruluğu öğütler, dul ve yetimlerin yanında, kötülerin karşısındadır efendim. Hikayelerle ilgili ilk araştırmayı yapan kişi Kilisli Rıfat Bilge'dir dostlar. Eseri bin dokuz yüz on altı yılında ilk kez Arap harfleriyle yayımlamıştır. Ondan sonra Muharrem Ergin, Orhan Şaik Gökyay gibi diğer isimler de Dede Korkut'la ilgili çalışmalar yapmış. Dede Korkut'un yaygınlıkla bilinen hikayeleri Dirsehanoğlu Boğaçan, Salur Kazan'ın evinin yağmalanması, Kambüre Begoğlu Bamsi Begrek, Kazan Begoğlu Uraz Beg'in tutsak olması, Duha Kocaoğlu Deli Dumrul ki en sevdiğim hikaye budur dostlar. Kısaca özetleyeyim size. Bu Deli Dumrul işte yiğit bir adam, işte böyle sözünü her yerde geçiren, e, hatta insanlara zaman zaman zulmeden bir adam. Hatta ne yapıyor? Bir tane köprü yapıyor. Köprüden geçenlerden beş kuruş, geçmeyenlerden on beş kuruş. Yani bizim şu an yapılan köprüler gibi geçmediğimiz halde parasını ödüyoruz ya. Bu şekilde bir köprü yaptırır. Daha sonra Azrail'le karşılaşır. Azrail bunun canını almaya gelir. Deli Dumrul karşı çıkar, mücadeleye girişir ama yenilir tabii ki. Azrail tam canını alacağı sırada Azrail'den özür diler. Azrail de der ki canına karşılık bana bir can vermelisin. Gider çocuklarından ister, çocukları reddeder. En son hanımı, hanımı evet hanımı ona canını verir. Bu noktada Azrail onları affeder ve onlara yüzer yıllık ömür bahşeder diye anlatılan bir hikayedir. Kanlı Kocaoğlu Kanturali, Kadılık Kocaoğlu Yegenek, Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesi, Begel oğlu Emren, Usun Kocaoğlu Seyrek, Salur Kazan'ın tutsak olması, Dış Oğuz'un İç Oğuz'a isyanı. Evet, bir hikayemizde Gümbet hikaye nüshasında geçmektedir dostlar, unutmayalım. Evet, bugün espri konusunda biraz formumdaydım. <laughs> Niye böyle oldu ben de anlamadım. Normalde yapmam böyle iğrenç espriler ama neyse, mazur görün. Bak, binin üzerinde video var kanalda. İlk defa böyle saçmaladım, kusura bakmayın. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve sabrettiğiniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.